Kadın e, tabii ki güzel var ama kadın akılla güzeldir. Arkadaşlar zannediyor ki meyve gibi durur, sokakta kadınlar vardır, işte bana rast geliyor falan. Öyle değil. İman olmadıktan sonra kadının bir güzelliği olmaz. Yani ona inanmıyorlar. Kadın niye güzel olsun ya adama? Ne, yani çünkü güzellik çok izafi bir şey. Yani kadın eğer manevi moral değer içinde olmazsa derhal çirkinleşir. Yani saatler dakikalar içinde çöker. İmanla güzel olur kadın. Onlar diyor ki öyle yani imanlı olsun olmasın zaten çelik gibi böyle durur. Yani atom gibidir böyle. Atom nasıl bozulması o öyle değil. İnsan çok hassas bir varlık. Ertesi güne bambaşka bir şeye dönüşebilir. Bir anda gücünü kaybeder, bir anda güzelliğini kaybedebilir. Ya sararıp solar, bütün neşesi gider, her şey gider. Eli yüzü her şey darmadağın olabilir.